Yeni koruma sipariş edelim şuradan. Tamamdır. Aha, telefon çalıyor. Telefonumu ben buraya koyuyorum. Aha, burada değil, telefon nerede na? Neyse, telefon burada olması lazım. Bu sefer telefonumu kaybettim. Neyse. Ah, telefon yok. Neyse. Başkana mesaj atayım en iyisi. Tık tık tık. Aha, başkan mesaj attı. Aha, gitti. Sandalyeyi kırdık. Neyse. Korumalar için sandalye koy başkan. Koyuldu. Korumalar da geldi diyor. Ben niye görmedim bu korumaları yahu? Şuradan bakınca gö- Hoş geldiniz. Merhaba efendim. Sizi koruyacağız. Yok canım, öyle mi? Size koruma sipariş ettim. Paranızı başkandan alacaksınız. Vermezse beni çağırın. Pekala efendim. Oo, şuna şunlara bakar mısınız? Çok güzel korumaya benziyorlar. Ah, oraya da koruma gelmiş. Neyse, silahımı alıp gideyim bari. Telefonumu bulamadım. Bir daha bakayım şuraya. Hakikat yok la. Neyse. Şuraya koyalım. Oo. Merhaba. Merhaba efendim. Tekrardan merhaba. Hayırlı olsun bakalım. Bakalım bunlar ne ara gelmiş. Merhabalar. Oh, hoş geldiniz efendim. Kaç kişisiniz siz şimdi? Altı bu tarafta. O ne be? E bu çocuk. Aa, bana çocuk deyip geçme. Ben çok büyük olayım. Öyle mi? Aferin. Tamamdır, ben eve gidiyorum. Siz de bu koyu koruyun o arada. Hadi ben kaçtım. Tekrardan merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni korumalar sipariş etmiştim. Onlar geldi arkadaşlar. Neyse, ben de bu arada eve gireceğim. Çok güzel. Oh. Aha, Mehmet mesaj atmış. Çabuk gel diyor. Saldırıya uğradık diyor. Oğlum, demek Mehmet'e saldırırsa şimdi işiniz bitti işte. Benim arkadaşıma bulaşmak neymiş hepinize göstereceğim. Göstereceğim. Affetmeyeceğim.
Arabayla gitmem lazım. Gidiyorum. Hı. Arabanın benzini yok galiba. Neyse gidiyorum. Çekil oradan. Senin yüzünden kaza yapıyorum be. Hadi hadi çabuk. Arabamı park edeyim bir yere. Ya da park etmeyeceğim. Böyle gideceğim. Mehmet'i kurtarmak lazım. Çok hızlı araba. Mehmet demek buradaymış. Kimse gözükmüyor. Nerede bunlar? Aha. Ne oldu sana? O Mehmet öldü. Nasıl öldü? Şaka yapma. Mehmet? Hı. Mehmet de gitmiş. Olacak şey değil. Ulan sizi yaşatırsam benim adım da Yahya değil. Kim orada bunları? Bilmiyorum, eve girdiler. Demek eve girdiler. Hmm, öyle demek. Şimdi ben size gösteririm. İşinizi bitireceğim. Okuyalım. Ay Mehmet'ten. Oo, beni kızdırdınız. Çok fena kızdırdınız. Şimdi işiniz bitti işte. Bize bulaşmak neymiş hepinize göstereceğim. Şimdi nerede bulacağım bunları? Evden de gitmişler galiba. Of. Of of. Buradan mektup, yani merdiven var burada. Gidelim şuradan. Biraz yavaş gidelim. Burada bir kapı var.
Oo kanka, ne haber? Siz kimsiniz be? Biz yeni elemanlarız. Merak etme, bizden sana zarar gelmez. Öyle mi? Aferin size. Arkadaşımı siz mi vurdunuz? Arkadaşın kim senin? Mehmet. Ne yapıyorsun? Arkadaşıma bulaşmak neymiş hepinize gösteriyorum işte. Ne yapıyorsun sen kanka? İşini bitiriyorum. Hey! Merak etmeyin, sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Oo! Öyle mi? Nesiymiş burası? Bekleyin, göstereceğim. Bekleyin biraz. Merak etmeyin. Çok güzel bir yer. Hadi görüşürüz. Patladı galiba. Gidip bir bakalım. Yok ettim burayı. Mehmet'in intikamını aldım. Evet arkadaşlar, bugün Mehmet'in intikamını aldık. Eğer aldığım intikamı sevdiyseniz yorumlara yazın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.